Oh, mm -hmm. two çürüdü Pencereden baka baka yârim Hala gözler süzü Altyazı Pencereden... dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki, şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin yanında, birdenbire beş adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu. Ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak koca tepeden Afyon Ovası'na atlayacaktı. Dağlar aydınlanıyor. Bir yerlerde bir şeyler yanıyor gün ağardı ağracak. Kokusu tütmeye başladı. Anadolu toprağı uyanıyor. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde. Dişler kenetli. Ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim kapansın el kapıları. Bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim. Sonra, sonra 9 Eylül'de İzmir'e girdik. Ve Kayserili bir nefer, yanan şehrin kızıltısı içinden gelip, öfkeden, sevinçten, ümitten, ağlaya ağlaya, güneyden kuzeye, doğudan batıya, Türk halkıyla beraber seyretti. İzmir rıhtımından Akdeniz'i. Türk halkı bağışlasın bizi. Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Ve kahreden, yaratan ki onlardır. Destanımızda Yalnız onların maceraları vardır. i <laughs> Selvim senden uzun yok Yaprağında düzüm yok Selvim senden